İstanbul Tarabya'da cinayet gibi bir kaza meydana geldi bugün. Ehliyeti olmadan yola çıkan bir kişi, bir lise öğrencisi aşırı hız yapınca direksiyon hakimiyetini kaybetti. Dükkanı önündeki esnafı altına alıp öldürdü ve dehşet saniye saniye kaydedildi.
Ölüm böyle geldi. Kaza yapan aracın direksiyonunda bir çocuk vardı. Lise öğrencisiydi. Ehliyet alacak yaşta değildi. Ama babası buna rağmen direksiyon başına geçmesine izin verdi. Kazanın ardından çocuk şoka girdi. Arabadan inince korkusu ve pişmanlığı daha da büyüdü. Çünkü saniyeler önce çarptığı iki kişiden biri hayatını kaybetmişti. Evcil hayvan dükkanı sahibi Hüsnü Demir mağazayı yeni açmıştı. Çok sevdiği papağanına yem verip hava almak için arkadaşıyla dışarı çıktı. Birlikte sohbete daldılar ve
Arabayı kullanan sürücü hem lise öğrencisi hem de ehliyetsizdi. İşte tam bu noktaya geldiğinde aracın kontrolünü kaybetti, süratliydi. Önce kaldırıma çarptı, hemen ardından da işte burada dönmeye başladı. Minibüse çarptı. Minibüse çarptıktan hemen sonra pet shop'un önünde duran iki kişiyi aracın altına aldı.
Süratli geliyor iki tane üç tane lise öğrenci gençler. Tabii mahallenin çocukları, arabada bizim mahallenin arabası. Hiç fren izi yok bak. Hiçbir tane fren izi yok burada.
Hüsnü Demir oracıkta hayatını kaybetti. Araba Kazım Ekici'ye de çarptı. Ama ölüm mucize eseri onu teğet geçti. on beş yaşındaki sürücü gözaltına alınıp emniyete götürüldü. Hüsnü Demir'in cansız bedeni ise hastane morguna. Geride çok sevdiği papağanı sahipsiz kaldı.